Mesela biri oruç tutuyoruz, susamış olsak onu unutamıyoruz. Başka bir şeyle meşgul olsak bile ağzımız dilimiz kurumuş. İçimizde yanan bir hararet var. Suyu isteyen bir hararet var. İstesek de onu bastıramıyoruz. Unutamıyoruz onu yani. Bir kul da Allah'ı sever, Allah'a aşık olursa, o hararetle yanarsa unutamaz. Ne yaparsa yapsın onu unutamaz. O harareti hiçbir şey söndüremez. O zaman Allah'ı unutmamanın bir çaresi vardır. Allah'ı sevmek, aşık olmak, onu istemek. Allah'a vasıl olmanın bir tek kapısı vardır. O da aşk kapısıdır.